Herkese merhaba, ben Derya Cebecioğlu. Bugün sizden gelen soruları yanıtlayacağız. E, o zaman ilk soruyla başlıyorum. Evet, ilk sorumuz Eylül Gedik'ten gelmiş. E, ilk milli takıma çağrıldığınızda ne tepki verdiniz? Avrupa Şampiyonası bitmişti U on dokuzla beraber. Altyapısıyla oynadığım turnuvadan eve dönüyorduk ve Giovanni beni aradı. İşte Derya, A milli takımına ilk turnuvaya geleceksin, Dünya Şampiyonası'na. İşte tatil yok, direktmen yarın havalimanına indiğin gibi geliyorsun demişti. Ben de aa tabii ki çok sevinmiştim ve mutlu olmuştum. Çok heyecanlanmıştım. Çok da gururlanmıştım. En sevdiğiniz takım arkadaşınız kim? King sormuş. Pasörler herkese pas verme nokta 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 sığmamış ismi. Hepsini çok seviyorum. Özellikle söyleyebileceğim bir isim yok. Çünkü herkes çok tatlı ve şeker. Tabii ki de yani daha önceden tanıdığım arkadaşlarım var burada küçüklüğümden beri beraber oynadığımız ve zaman geçirdiğimiz. Onlar Ebrar, Zehra, Ayça, Cansu. Tabii onların yeri bende ayrı. Rabia Yılmaz sormuş. E, hayatlarının sonlanana kadar tek bir şarkı dinlemek zorunda kalsalar hangi şarkı olurdu? Bence bu çok zor bir soru. E, buna tek bir şarkı olarak cevap veremem. Ama genel olarak böyle bir Deep House listesinin sonuna kadar dinleyebilirdim bence. Tek bir şarkı değil de yani en azından bir liste Deep House olsun, onu her gün dinleyebilirim. Keskin Şükrü Can sormuş. En sevdiğiniz dünyaca ünlü mimari yapı hangisi? Eyfel, Big Ben, Taj Mahal, Galata Kulesi ve benzeri. Hmm, en sevdiğiniz dünyaca mimari bilmem ne. Tamam. Milano'daki o kilise. İsmini bilmiyorum. Oraya koyarsınız ismini diyor ama bilmem ne işte. O çok güzel bence. Oraya gittiğimde yaşım on yedi idi ve dedim ki burası nasıl bir yer? Dışarıdan gerçekten inanılmaz gözüküyordu. Beni büyülemişti. Teşekkür ederiz sorularınız için. Sizleri seviyoruz. Takipte kalın. Görüşürüz.